Günümüz iş dünyasında iletişim altyapınız ne kadar güçlü olursa müşteri memnuniyetiniz de o kadar artar. Prowell'in 26 yıllık tecrübesiyle geliştirdiği bulut santral hizmeti, işletmenizin iletişim ihtiyaçlarını modernize etmek için ideal bir çözüm sunuyor. Geleneksel telefon santrallerinin sunduğu tüm özellikleri internet üzerinden erişilebilir bir platformda toplar. Prowell Bulut Santral, çağrı yönlendirme, sesli yanıt ve merkezi yönetim araçlarıyla iletişiminizi daha verimli hale getirir. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde hızlı ve kolay bir kurulum süreci sunar. Bulut Santral'in sunduğu esneklik sayesinde kullanıcı sayısını ihtiyacınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Gelişmiş raporlama özellikleriyle çağrı geçmişi ve performans raporları sunar. Bulut Santral, uluslararası güvenlik standartlarına uygun şifreleme yöntemleriyle verilerinizi korur. Prowell, iletişimde güveni ve verimliliği ön planda tutar. Daha fazla bilgi için prowell.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.